Ben buraya bakmayacağım çünkü benim psikolojim bozuluyor. Hapis eşyaya bakalım. Oğlum bunu da... Selam dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere beş yüz yetmiş yedi sunucusunda Halil ve Burak kardeşimizin ortak hesabını göstermek istiyorum. En son bu videoyu çekmiştik. Ee, yani o zaman bir milyardı gücü. Bakalım bugün hesabımızda nasıl değişiklikler var. Şimdi öncelikle ben şöyle karakterden kanat kısmından başlamak istiyorum. Tüy sayılarının, tüy sayılarının bin yedi yüz olduğunu şöyle gözümüze çarptırmış olduk. Aslan kartalımız ve ekstra rüya balığımız ve yeraltı kanadımız var. Gayet güzel. Ee, baktığınız zaman kanatlarında herhangi bir eksiklik yok. Kutsal ruhlarına şöyle incelediğimiz zaman kaydırıyoruz. Burada dört seviye rüya var. dört seviye, iki seviye balık. Kadimimiz, kartalımız, ayrıca herhangi bir, bir, e, kutsal ruhumuz yok. Yani dört seviye rüya bir tık abartı olmuş. Biraz fazla olmuş yani <laughs> gerçekten fazla olmuş. Kutsal askerlerimize bakalım. İrade, teminat, gözyaşı üç bu arada. Soğuk iki, ruh üç, soğuğu iki, hortlak iki, rüya üç, uçuşu iki, aslan bir, alevli bir, gece bir, gece iki, ateş bir, kartal bir. Açık olmayan sadece iki tane var ama etkinlik gelirse bunları da alırlar yüzde yüz. Ee, gördüğüm en sağlam kutsal silah. Bu arada yani kendini bu kadar hızlı geliştiren farklı bir karakter görmedim. Baktığımız zaman burada konuşlandırmada üçer seviye olduğunu görüyoruz. Ha bu arada V I P puanına bakarsak V I P dokuz, V I P simgesine yirmi bir gün var. Toplamda on sekiz bin yüz on dört puanı var. Ee, şunu söyleyebilirim, yani oyuna yatırdığı miktarı belirtmek istemedi.
Kardeşim yükleme yaptın mı?
Ama şunu açıkça ifade edebilirim ki hani yatırdığı miktarı şöyle düşünebilirsiniz. Eğer Dijipin üzerinden indirimli bir şekilde üye olup alsaydı minimum on on beş bin hatta daha fazla kar edecekti. Yani şu an o para cebine kalacaktı. Ee, şöyle karakter kısmında bakmak istediğimiz farklı bir şey yok. Geçelim çantasına. Şimdi çantada direkt gözümüze çarpan bütün itemlerin yirmi üç olması ve ayrıca ruhların efektleri. Yani ruhlar direkt gözümüze çarpıyor. Şöyle bir girip bakalım. Ruhların hepsi en nadir. Hepsi full. Ayrıca üç, üç tanesine ki pembe olan da var. Şöyle göstereyim. Kılıcı, işte miğferi, yüzüğü pembe. E ne oluyor? Yanlarındaki bu gördüğünüz efektlerde bir coşma meydana geliyor. Şöyle bir kaydırıp çantasını göstereyim sizlere. Gelelim deposuna. İşte bu hesabın deposu bir gerçekten tek başına bir video olur herhalde. Baktığımız zaman altı tane hayat taşı.
iki tane kutsal taşı kısıtlı. altı tane şeytan çağırma kartı. Sayamadığım kadar item. iki tane Leon'un adamın deposunda soğuk var. Ee, balıklar, karlar, tanlar, yakıcılar. İniyorum. Gerçekten kırk tane kutsal taş mı dersiniz? Yani bu hesabın yani deposuyla şey yaparsınız. Ayrıca bir hesap kasarsınız. O derece. Mühür kısmına <laughs> geldiğimiz zaman mühürlerimizin neredeyse full pembe olduğunu görüyorum. Harbiden yani e, bu hesap boş kalmamış. Girilmedik bir an olmuş mu ki acaba bu hesaba? Baktığımda kutsal ekipmanları full diyebilirim. Yani bileklik ve eşyası iki seviye ki onlar da yakın zamanda basit bir şekilde üç olur. Şimdi yüzük iki, bilezik iki yıldız olduğunu görüyorum. Gayet güzel. Yani e, hani fullleyip pembe yapıp üstüne de seviye basılmış. İz kısmına geçtiğimiz zaman hepsi zaten ona üç olduğunu görebiliyoruz. Gelelim şimdi buradan asıl meseleye. Şimdi fark ettiyseniz bir bineğimiz yok. Yani bir bineği binmiyoruz yoktan ziyade. E, ben bunu sürpriz yapmak istedim size. Çünkü bindiği bineği ben görmüştüm. Şöyle tıklayıp binek kısmına gelelim. Şimdi bineklerimiz, e, bineklerin seviyelerini kaçırabilirim. Mesela hani çokluğundan ziyade e, seviyeleri kaçırabilirim. Şöyle hızlı elektrik, savaş kurdu, balık delisi kedi, gölge geyiği iki seviye, kanlı akrep, canavarların kralı iki, sihirli şövalye iki, büyük uluma bir, toprak muhafızı bir, kara ejderhası bir, öfkeli canavar, kibirli yolcu, sarışın köpek, gürültü ejderhası, kaplan desenli kedi, buzdan peri geyiği, buzdan fil iki, alev öncüsü, kutsal ışıklı fil iki, kıyamet mekanizması. Abi bak bizde bir tane yok, adam iki seviye yapıyor, görüyor musun? Orkide canavarı, erik çiçeği, geyiği, cehennem arabası, kum yılanı halısı dört seviye bu arada. Çok acayip bir şey bu. E, antik büyülü, Saul kralı, yıldırım ejderhası, kutsal sema, yeraltı ejderhası iki seviye. Oğlum bit artık ya. Adam iki seviye. Bak üç başlı ejderhayı iki seviye yapmış. Kumların kralı, Viking savaş gemisi. Evet şöyle giyip videomuzda da oy diyerek bunu da gösterelim. Çok fena. Yani efektleri falan çok hoş. Böyle harbiden savaşa gidiyor şeyi var. Havası var. Edası var. Gelelim cin dökümüne. Cin dökümünde göbeğimiz full. Aynen öyle. Göbeğimiz full. Baktığım zaman hepsi üç. Aa evet lan. Hepsi üç. Bak doğru kullanıyor. Hepsinden kullanıyor. Ve hepsi üç seviye. Ve hepsi yıldız basılı değil mi? Evet, hepsi yıldız basılı. Yedeklerine bakalım. Yedeklerinde yok yok. Oğlum adamın Bu ne lan? Bayağı iyi bu arada. Karanlık ekipmanlara bakalım. Karanlık ekipmanı zaten full. Kötü gölge kılıcı ve e, kral asası tabii ki de pembe. Mele, meslek ekipmanlarında göbeğimizde savunma ruhları dahi eklenmiş. Full pembe pembe ekipman. Ben buraya bakmayacağım çünkü benim psikolojim bozuluyor. Hapis eşyaya bakalım. Oğlum bunu da adam fulllemiş ya. Bu ne? Böyle bir saçmalık mı olur ya? Bunu izleyen kişilerin yani kendi hesabına girdiğindeki o hissiyatı gerçekten merak ediyorum. Tabii ki de adamın canavarı full. Birer boşluk bırakarak e, buff'ları en olağan şekilde kullanmaya çalıştığı için birer tane boşluk bırakılmış. Bilginiz olsun. Çünkü bunların biliyorsunuz yardım bonusları, tıklayayım şöyle, farklı oluyor. Bunların daha hoş oluyor. Yani en iyi özellik kısmı. Kutsal silah kısmına baktığımız zaman şöyle psikolojimizi bozmadan yavaş yavaş alıştıra alıştıra ben göstermek istiyorum. Ama tabii çok alıştıra alıştıra olmuyor. Yani adam şehir asasını beş mi yapmış ya? Ben mi yanlış görüyorum? Yani iyi ki yorumlarda filtre var. Şimdi küfür muhabbetine <laughs> girersek biraz küfür e, gelebilir. Şöyle bir takipçilere bakmak istiyorum. Hepsinin zaten atılımı full. Yani bu şey mi hani e, işte her bineği alırım. Her şeyi fullerim hesabımı. Bu ne oğlum ya? Şimdi mesela böyle tepki veriyorum ya, yani doğal değil mi? iki nokta altı milyar. Bu ne oğlum? Bir dakika tekrar gireyim oraya. Yıldızına bakalım çünkü şeytan ruhuyla ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Isıyı göstereyim. on bin ısısı var. Adam e, çatlak kaçırmamış. Yıldız izi kısmında şöyle izleri kaydırarak size göstereyim. Çünkü bu konu hakkında benim bir bilgim yok. Bana kalırsa dümdüz tak kullan mantığıyla, hangisi yanıyorsa tak kullan mantığıyla bir güçlenme sistemi. Şimdi baktığımız zaman e, farklı olarak ben size ne gösterebilirim? Bunu söylemek istiyorum. Burada mesela ben eksiklerinden bahsedeceğim. Şimdi eksikler derken yani diyeceksiniz ne alaka, bu çarın eksiğim var. E, yani tabii ki de eksikten ziyade yapılabilecek şeyleri söylemek istiyorum ben. Öncelikle karakter kısmına bastığımız zaman burada buff'ları hakkında hiçbir şey söyleyemeyiz. Çünkü adamın cin dökümü full. Yani cin dökümü göbeği de full. E, cin dökümüyle alakalı buff'ları etkileyebilecek herhangi bir şey söylemek mümkün değil. Ama mesela ne olabilir? Şunlara bakayım. Aferin oğluma, doğru yapmış. Mesela bak, gerdanlıkla kolye, bu gerdanlık ve kolyeyi vurma buff, vuruş buff, hasar bonus yaparak aynı yıldız bilezik gibi bunları tekrardan sentezleyerek ufak da olsa çıtırdan bir güç artışı elde edebilir. Veyahut atıyorum ben burada baktığım zaman burada en düşüğün ne olduğunu görüyorum. Delme değil mi? Mesela delme ağırlıklı da yapabilir. Bu arada oğlum bu kutsal silah ne ya?
Bu, bu ne? Bu gay mi? Oğlum bu ne? Ha bu arada bir dakika şu avı da göstereyim ben size. Bedava attım. Tüh. Ha o buradan gelen. Ha en son avdan gelenden o kaç seviye o? Oğlum iki yapmış oğlum adam. Allah aşkına. Adamın bin beş yüzde puanı var. Çok değil ama kullanmış demek ki. Ha, birileri yine avın içinden geçiyor. Bu arada buna basan patlatır şuna. Yıldız ruh avına. Av videosu da gelecek. Yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani gerçekten bir bakıyorum şöyle gözüme çarpan bir şey var mı diye tekrardan. Eski iz bufflarını da açmış. Aferin oğluma. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani Burak, Halil, elinize sağlık kankalar da biraz abartmışsınız yani. Altı üstü oyun oynayacağız yani, anladınız mı? <laughs> Ne yapalım? Şey yapalım. Ee, bir canavar adasına gidip bir test atalım mı? Birini şöyle bir keselim öylesine. Yani birine vuralım. Mesela bir dakikası var. Bunu bekleyen olabilir. Bir vuralım şöyle bir hani merak ediyorum. D P S'i nasıl vuracağımızı merak ediyorum. Ee, Onu bir arkadaşı rastgele bir arkadaşı kestikten sonra bence videoyu artık sonlandırabiliriz. Bak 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 küreklere bak. Bak mesela puzzle seksen beş milyon canı var. Yani güzel hasar. Temiz hasar. Ee, bir şeyleri ifade edebilmişiz diye düşünüyorum. Bence bu hesapla. <laughs> Bu hesap hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı, fikir, fikirlerinizi böyle belirtirseniz çok hoşuma gider. Bir de ayrıyetten destek olmak için like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında bulunan Discord üzerinden bizimle iletişime geçebilir. Aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Diğer videolarda dostlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.